Sen kimin rüyasında, hangi rolde? Ben kendi rüyamda, aynı filmde. En son hangi filmi seyrettin? Ben var mıydım içinde sevgilim? Ben esas kızıydım hikayenin. Sen de prensi romantik komedimin. Ayrılık kesindi filmin ilk yarısında, ikinci yarı gelir diye. Ama ben bekledim bu salonda, cebimde hayal kırıklarımla.
Hani beş dakikaya geliyordunuz kızım siz? Ha? Ne oldu?
Ya bir sakin, babaların en Don Vito Corleone'si. Yani bir kadın beş dakika diyorsa eğer onun üzerine elli beş dakika daha eklemen gerekiyor. Bunları da ben mi söyleyeceğim sana bu yaştan sonra?
Neyse kızlar hadi güzel bir İstanbul turu yapalım ha? Ne dersiniz?
Ya Tekin amca, eğer izin verirseniz Güneş de gelebilir mi kardeşim?
Ya Kainat, yemin ederim ömrümün törpüsü oldun. Gerçekten ömrümü yedin ya. Ne öyle izin almalar falan. Tabii gelecek değil mi baba?
Evet sen ara, yoldan geçerken alalım olur mu? Hadi bakalım.
Babişko kapıyı açar mısın?
Buyurun matmazel. Hadi bakalım geçin.
Sen kimin rüyasında, hangi rolde? Ben kendi rüyamda, aynı filmde.
Aslında ben böyle şeylere olan ilgimi biraz kaybettim.
Burada öyle çıkmamış tatlım. Senin derin bir sezgi gücün ve duygu derinliğin var. Sen hayatın maddi yönünden ziyade manevi yönüne daha hakimsin.
Evet, aslında öyle ama...
Ama bu yapıya sahip olan her insan gibi çok yaralandın. Artık kendini korumak istiyorsun. Güzel kızım, senin pırlanta gibi bir yüreğin, melek gibi bir ruhun var. Bu dünyada senin gibi daha fazla insan olmalı. Senin gibi olanlar da aldıkları ilk darbede değişmeyi değil, güçlenerek aynı karakterde kalmayı seçmeli. Hayatım boyunca hep işaretleri takip ettim. Ama yanlış yere sürüklendim diyorsun. Eski işaretleri unut. Bugün yeni bir gün. Her başlayan gün yeni bir hayattır. Yeni hayatında sana yol gösterecek yeni işaretleri takip et. Pişman olmayacaksın.
Yüklerden kurtulmak lazım. Geçmişe çizgi çekmek lazım. Belki çok çalışmak lazım. Ama yine de vazgeçmemek lazım. Başlamak lazım yeni bir hayata. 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 Ve beni benim seni özlediğim kadar özlüyor musun
Sevebilir miyim?
Tabii buyurun.
hala?
Ay, sen çok mu güzelsin? Sen çok mu tatlısın? Ay, kıyamam ben sana.
Kısmetini şıp diye söyleyiverir. Çekelim mi bir niyet?
Yok. Teşekkür ederim, ben inanmıyorum artık, sağ olun.
Tamam sen inanma. Para da istemem. Bu sefer benden olsun. Hadi kızım. Gel söyleyiver ablanın kısmetini. Gel bakalım.
Düşünüyor musun?
Hoppa. Kalbin ermez aklı. Ö harfinde bir sır saklı. Sen de gelin olacaksın yakında telli duvaklı.
Acaba sen de beni benim seni düşündüğüm kadar.
En son hangi filmi seyrettin? Ben var mıydım içinde sevgilim? Ben esas kızıydım hikayenin. Sen de prensi romantik komedimin. Ayrılık kesindi filmin ilk yarısında, ikinci yarı gelir diye. Ama ben bekledim bu salonda, cebimde hayal kırıklarımla. Sen kimin rüyasında, hangi rolde? Ben kendi rüyamda, aynı filmde.
Ben kendi rüyamda, aynı filmde.
Yok hayır, satmayı düşünmüyorum. Hayır, ileride de satmayı düşünmüyorum. Teşekkür ederim. İyi günler.
Alaçatı'daki ev mi? Hani duvarları beyaz boyalı. Pencerelerini açtığın zaman odaları deniz kokar.
E, evet.
Niye satmıyorsun? Artık oralar çok değerli.
Ya aslında bir kez satmayı düşündüm ama sonra o evi niye yaptırdığım aklıma geldi. Geçmişi hatırladım. Geçmişteki güzel günleri. Sonra işte birden satmaktan vazgeçtim. Bir daha da satmayı hiç düşünmedim, aklıma getirmedim.
Bence yine de bir düşün. Ben geçmişi anımsatan her şeyi çıkartıyorum evimden. İnsan yüklerinden kurtulmalı. Bana iyi geliyor.
Size bir şey sorabilir miyim?
E, sor bakalım.
Sor canım.
Siz birbirinizden hoşlanıyor musunuz?
Daha neler?
Yok canım.